Dün öküzlük ettim. Özür dilerim.
Onur Güven Atam'la Gülseren Budayıcıoğlu'nun ortağı olduğu yapım şirketinin yılbaşı partisine ünlü akını yaşandı. Reyting rekortmeni Yalı Çapkını'nın Seyran'ı Afra Saraçoğlu geceye tek başına, dizinin diğer oyuncuları Diren Polatoğulları, Beril Pozam, Şerif Sezer ve Öznur Serçeler ise hep beraber katıldı. Yalı Çapkını'nda Hattuç Hala rolüne hayat veren usta oyuncu Şerif Sezer'e dizinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir doğum günü sürprizi yaptı. Yalı Çapkını dizisinin Orhan'ı Emre Altuğ, partinin düzenlendiği Okan Bayülgen'e ait mekanda sahne aldığını hatırlattı.
Burası benim aslında çalıştığım yer.
Evet.
<laughs> Okan'ın memuruyum.
Yabancı değilsiniz dedim.
Ayda 2-3 defa en az şey yapıyoruz, konser yapıyoruz. Güzel de geçiyor çok. Bu akşam ilk defa izleyici olarak buradayım.
Emre Altuğ hem oyunculuğun hem de şarkıcılığın vazgeçilmez iki mesleği olduğunu belirtti.
Benim vazgeçemeyeceğim iki bacağım gibi. Bir tane oyunculuk var, bir de şarkıcılık var. Ondan sonra dolayısıyla ömrümün sonuna kadar da bu ikisini yapmaya devam edeceğim.
Altuğ, Çağla Şikel'le 2015'te biten evliliğinden dünyaya gelen oğulları Kuzey ve Uzay'la vakit geçirmek için fırsat yarattığını belirtti.
Tabii tabii ben onu özellikle fırsat buluyoruz, yaratıyoruz çocuklarla vakit geçirmek için. Yani bir tanesi zaten 13 oldu, öbürü 11'e yaklaştı. Ama hafta sonları benimle oluyorlar çocuklar. Hafta içi annelerin evinden okula gitmeye alışıklar. Dolayısıyla oradan okula gidiyorlar. Hafta sonu cumadan itibaren pazar akşamına kadar, bazen pazartesiye kadar bende oluyorlar. Ama tabii dizi özellikle ve iş olduğu sürece eğer benim çok yoğun bir şeyim varsa, günüm varsa o zaman annelerinden rica ediyorum. Eğer onlar o müsaitse onunla vakit geçiriyorlar. Ama yok, 1-2 saatlik bir işim varsa o zaman zaten problem değil.
Emre Altuğ çocuklarını büyütürken hayatında birçok şeyi durdurduğunu da itiraf etti.
Özellikle daha küçükken onlar çok şeyi durdurdum hayatımda diyebilirim.
52 yaşındaki ünlü şarkıcı yeni yıl dileklerini paylaştı.
Gençlik yıllarını geçtiğim için daha huzurlu bir hayat istiyorum.
Daha dingin bir hayat.
Onun için de bunu istiyorum açıkçası. Bunu dilemek istiyorum. İlk önce Türkiye'mize, sonra da dünyaya sağlık ve huzur diliyorum.
Bu mesajı 10 sene önce istesek bizden.
Eğlence! <laughs>
Öte yandan gecenin sonunda Mert Ramazan Demir'le Kubilay Aka'nın kavga ettiği ortaya çıktı. Yılbaşı partisinin ardından Mert Ramazan Demir, dizideki partneri Afra Saraçoğlu ve rol arkadaşı Ersin Arıcı'nın da aralarında olduğu kalabalık bir grupla Emirgan'daki bir mekanda eğlencelerine devam etti. Ne olduysa ondan sonra oldu. Mekanda eğlenen Kubilay Aka, Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'yla samimiyetinden rahatsız oldu. Saraçoğlu'nun sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'yla çok yakın dost olan Aka, Mert Ramazan Demir'e bağırdı ve herkes hareketlerine dikkat edecek dedi. Kavgaya Mert Ramazan Demir'in dizideki sağ kolu Ersin Arıcı da katıldı. Arıcı, Aka'ya tepki gösterdi. Araya girenler olayın büyümesini engelledi. Mekandakiler daha sonra Kubilay Aka'yı aracına bindirip evine gönderdi.
Zalim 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 zalim, ne olacak benim halim?